Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Ben bu bölümü normalde yarın çekecektim. Ama arkadaşlarım bu bölüm devam etsin devam etsin diye de ben devam etmeye karar verdim. En son Bodrum katında kalmıştık. Ben birinci bölüm nasıl geçer onu göstermiştim. Bodrum katında kalmıştık. Hadi geçelim bir bakalım. Ee, buna ne oluyor? Anlamadım ne oldu da. Nereden gördü o beni? Abi. O tam da görülmez. O da koş koş. Tamam. Koştuk. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Burada normalde Hello Neighbor nedense sizi yakalamıyor şu arkadan gelip. O şu anda içe, o sadece içerilerde doğdu. O kadar. Şimdi buna ihtiyacımız var. Bunu açıyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Sadece böyle bilgisayar ya da koldan oynayanlar da e, böyle hızlı koşuyor ama ya, ama böyle yavaş zıplıyor. Yani az zıplıyor. Telefonlarda yavaş yavaş koşuyor ama fazla zıplıyor. Yani bu ne be? Ay, bakınca durdu bir anda. Şöyle koyuyorduk sanırım, hatırlamıyorum. Yok böyle değildi. Biraz burası uğraştırabilir diyeyim. Ah, tamam böyle ee, şey alıyoruz tuğla. Heh, dur almayı unuttum. Anam. Heh. Yes, tamam. Hop. Sürmedi nedense. Beni çok zorluyordu burası. Sanırım bu video birazcık kısa olabilecek. Oh. Bu arada arkadaşlar Hello Neighbor'ın adı Bay Peterson. Söylüyorum yani buradan. Ee, <laughs> aç. Tamam, aç. Şimdi burada kovalamaca gelecek. Hatta göstereyim be. Video kısa oldu birazcık da anlamadım sanırım. Böyle, böyle kovalama geliyor. Bundan kaçıyorsunuz. Ee, telefonda oynayanlara söylüyorum. Telefonda oynadığınızda böyle bir şey gelmiyor. Böyle yakalanayım ben. Normal geliyor, sizi yakalıyor. Böylelikle e, ikinci bölüme geçebiliyorsunuz.
Ee, yarın da bu ikinci bölümü göstereceğim. Mesela bir çıkışını göstereyim size. Bu, ay. Ve bak, baktığınızda burada bir tane çocuk geliyor. Bakın göstereyim. Bak. Gördünüz mü? Çocuk bize kapıyı açtı. Normalde bu kapı kilitli. Bu e, Hello Neighbor'ın yani Bay Peterson'ın kızına ait. Hadi gidelim buradan. Baksana biz o kadar küçüğüz ki bunu sığabiliyoruz. Ya da eğildik. Biz zaten eğilmişiz. Bir anda büyüdü boyumuz. Bakın böyle çıkıyoruz hop. Ama ne oldu sence? Aha bakın. Böyle bir yer oluyor. Burada zaten kaçışını göstereceğim. Ama onu yarın gösteririm. Yani ben sadece bunu bilmeyenler ve eğlenmek isteyenler için çektim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video, videoya sevdiyseniz lütfen söyleyin. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.